Okay.
Tira mannaggia Dio! Tira!
Oh, too bad.
Gotta get that loot. Don't do that.
Sin dolor no hay gloria.
Ne oldu lan? Arkana bak arkana. Nerede kardeşlerin?
Abi sen beni vur ya. Kardeşlerim yok zaten.
Ayağım ağrıyor.
Karı kıza yürümektendir.
Gözüm ağrıyor.
Karı kıza bakmaktandır.
Götüm ağrıyor.
Oha!
İyi izleyin. Hiç hareket etmediğimi fark ettiniz mi? Bunun sebebini...
Birdie, birdie, birdie.
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you.
Yes, yes, yes!
Anan nasıl moruk?
Sana zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı.
Merhaba arkadaşlar, ben Leon.
Senin kafanı
Yavaş yavaş oluyor.
Ne oluyor lan? Ne? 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 Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne?
İndik bir alamete, göz kıyamete, amına, amına.
Size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya.
Şimdi bana sor, bir daha gelir miyim?
Nah gelirim.
Oğlum ne tatlı köpek ya. Yala bir daha. Hop lan! Dondurmayı çıkar. Çıkar. Oğlum lan oğlum dikkat edin.
L Na Selena Selena.
Efendim kızlar.
Adam öldü amına koyayım.
Take the L.
Oğlum İngilizce biliyor musun?
Evet hocam.
Ona kadar say bakayım.
Sayayım hocam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Oğlum seven nerede?
Hocam sevenler hepsi gitti. Biz de yaktık bir cigara.
Bana bak Şırlık, Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Yanlışınız var hanımım. Kemal'im öyle şey yapmaz. Anne, Kemal 30 kişiyi bıçaklamış. Kemal'im yapmaz. Sayın seyirciler, Donald Trump'ın açıklamalarına göre her şeyi Kemal yapmış. Kemal'im yapmaz. Aman tanrım, bu ses de ne? Kemal yaptı Mesude. <laughs> Kemal'im yapmaz. Her şeyi ben yaptım Mesude. Kemal senin ben.
Sihirli saçların mı var? Sihirli ellerin. Hayvanlarla konuşabiliyor musun?
Нет больше боли, нет в моем сердце. Улет.
Да я ж пошутил.
Отпусти, не пущу, отпусти, не пущу, отпусти, не пущу, ну ладно.
Abi selamünaleyküm. Simit var mı ya? Var kardeşim var, taptaze yeni çıktı. Çok iyi abi. 60 tane simit alabilir miyim? Tabii kardeşim, burada mı yiyeceğim, paket mi yapayım? Buradayım abi ya, 20 tane de çay ver.
You are dead.
Anne, anne kolum yok.
Alçaklara kar yağıyor üzerime mi? Öldü mü lan? Öldü mü? Ölmedim. Amcamın oğlu. Ölmedim.
Maviler sensin.
Tamam.
Maviler sensin.
Tamam ablacığım.
Hayırdır? Arkamdan konuşuyor musun sen?
Yüzüne de söylerim, problem yok.
Tamam gel yüzüme söyle o zaman.
Pardon, hangi yüzüne?
Yazık kafana.
Ölüyoruz amına kodum. Ölüyoruz amına kodum.